Bu gördüğünüz atalara ait olan kadim bir ejderha öldürme bıçağıyla nefesini tuttu ve ardından domuzun ağzına düzgün bir kesik attı. Domuzun etrafında dolanırken büyülü bir manzara belirdi. Adam domuzun bacaklarından tutarak bir hamlede diğer masaya yatırdı. Bu işlemi herkes yapamazdı. Bu yüzden büyük bir alkış aldı. Bu adam köyün en iyi aşçısıydı. Pişirdiği yemeklerin ünü dilden dile dolaşıyordu. Herkes yemeklerini yemeye can atıyordu. Ancak bir gün biri aşçıya meydan okudu. Kadın şefin balıkları temizlemesini hayranlıkla izledi. Şef işini bitirdikten sonra bıçağını güzelce sildi. Daha yaşlı olan aşçı dikkatsizce bir balığı yakalayıp kesmeye başladı ve ince bir fileto çıkardı. Genç aşçı yemeğin tadına baktıktan sonra adeta büyülendi. Şefin bıçağını merak etti. Buza gömülü bir bıçak balığın soğuk lezzetini korumak için kullanılmıştı. Balık ağızda ufalanıyordu. Şef akvaryuma tekrar baktığında gördüğü manzara onu şaşırttı. Yaşlı aşçının az önce kestiği balık akvaryumda yüzüyordu. Genç adam onun yemeklerin tanrısı olduğunu düşündü. Fakat o gün yaşlı şef yemek yaparken rahatsızlandı. Yemekleri yiyenlerde kusma ve ishal şikayetleri belirmeye başladı. Bu ancak bir tuzak olabilirdi. Şefin aklına tuz geldi. Çırağı ona komplo kurmuştu. Çırak kaçmayı denedi ama şef onu güzelce dövdü. Ardından iki sağlam yumrukla konuyu sürdürdü. Adamın karşısına bıçaklı garsonlar çıktı. Şef hepsini muhteşem tekniklerle teker teker alt etti. Anlaşılan yemeklerin tanrısı kung fu taktiklerini iyi biliyordu. Bu küçük karidesler korkarak kaçtı. Çırağına tokat atmak üzereyken bir bambu onu engelledi. Bıçak havada süzülürken yaşlı şef diz çöktü. Yeğeni ona bir komplo hazırlamıştı. Bu olaylardan sonra yaşlı şef köyden sürüldü ve bıçak artık öksüz kaldı.